Merhabalar. Yeni bir gün, yeni bir hafta sonu ve ayda bir gerçekleşen Urban Sketchers grubuyla buluşma, çizim yapma günü. Bugün inanıyorum buluşacağız ve o çizimleri yapacağız Allah'ın izniyle.
Kardeşim bastı. Kendim bastı.
Kavimler göçü gibi gidiyoruz. Bu sefer başaracağız.
Kendim bastı. Bunları bastı.
Beraber başaracağız.
Buna bastı.
İlk önce Ikea'ya uğradık çünkü buluşma 2.30'da. O yüzden almamız gereken şeyler var Ikea'dan. Onları almaya geldik. Şöyle bir salon. Tam benim zevkime göre. Çok keyifli.
Baba nerede gitti? Adam.
Biz Sefa'ya yatak arıyoruz. Bir arkadaşımın evine gitmiştim geçenlerde. Onun oğlu için aldığı yatağı görmüştüm ve çok beğenmiştim. Böyle bir şey arıyorduk biz de. Bakalım onu bulursak onu alacağız Sefa'ya. Sefa'ya oda yapmak için böyle odamız yok ama. Yani bir odamız daha var ama orası eşimin iş yeri. Olmasaydı ona böyle odalardan yapardık. Ah, sanırım böyle bir şeydi o yatak. Arkadaşımın da böyleydi yatak. Beyaz. Ve büyüyor bunlar. Böyle uzuyor sonradan.
Bu ne?
Güzel bence. Böyle bir şey alacağız biz de.
Ne var? Anne ne var yani?
Ne var? Sana hangi yatağı alalım? Hangi yatağı beğendin?
Bu. Papa. Ne?
Bu yaşı bu sandalye.
Yatak olarak bunu alabiliriz. Boyutu küçükken yatağın bu şekilde tek bu parçasını kullanabiliyoruz. Sonra bir kısım büyütünce bu kısmı ekliyoruz. Komple büyütünce bunu ekliyoruz. Süper sistem bence. Sonuç olarak bu yatağı alıyoruz. Nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Aa.
Benim burası.
Senin mi? Aa. <laughs>
Şöyle kadar.
Bu bölümde ikinci el eşyalar satılıyormuş. Sanırım bu ikinci el bölümü ikinci şans bölümü sanki. Buradaki eskimiş ürünleri satıyorlar indirimli fiyatlara. Biraz da atıştıralım dedik. Çay kahve ücretsiz zaten. Öyle. Başlangıçlar. Tabii ben et ürünleri yemiyorum. Yemiyoruz.
Nerede? Bundan.
Tatlılar var da tatlı alacağız. Bundan mı istiyorsun? Bundan alalım anneciğim. Plan.
No, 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 değil bu.
Diğerinden mi? Çikolatalıdan mı istiyorsun? Babası aç. Bak bundan almış baban, olur mu? Hı? Olur. Fish and chips varmış.
Aa, bule vejetal var. Fish and chips alıyoruz.
Merci. Faites également?
Merci.
Oui, s'il vous plaît.
Allah'ım, aman Allah'ım, burada da bir şeyler var. Hepsi çok ilgimi çekiyor.
C'est pas, on touche pas, on touche pas.
Hayır hayır hayır. Bu alkollü bir tatlı. Bordeaux'dan. Bordeaux şehrinin. Çaylarımızdan buradan seçebilirmişiz. Ihlamur çayı var. Kırmızı meyveler. Normal siyah çay. Earl Grey. Buradan ücretsiz suyumuzu da alabiliyoruz.
Patience, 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 monsieur. D'abord, on s'attache. Ça va?
Sıcak çikolatamı da aldım.
Doucement. Si on mange trop vite, après, on en mange trop et on regrette.
Tatlıyla içelim. Sefa burada oynarken ben de sıcak çikolatamı bitiriyorum. Şimdi Allah'ın izniyle parkımıza gidiyoruz ve çizimimizi yapacağız inşallah. Sonunda sokağı buldum. Çizim yapanlar da var. Birkaç kişi. Yani yarım saat kaldı bitmesine. Şu köşede oturan kadın da şu binayı çiziyor. Çok tatlı. Ben de bunu çizeyim. Aa, çok güzel. Birisi size el salladı. Çizim yapan insanlar.
Elimde olan renklerle anca bu kadar ve bu kadar sürede şimdilik bu kadar yaptım. Şimdi buluşma yerimize gidiyoruz. Çizim yapan son kişi kalmış. Aslında bu periyotta şu anda parkın içinde bir yer var. Orada Urban Sketchers grubunun çizimleri sergileniyor bu aralar. Buluşma yerimiz de orası olacak. Bay bay kelebek.
Kelebek. Kelebek.
Ay gitti. Tahmin edin kim burayı istemiştir ve ağlıyordur şu anda. Ha, düğün fotoğrafı yapıyorlar. Manolya ağacı. Serginin olduğu yer burası, şu bina. Yazın bu parkta inanılmaz güzel çiçekler oluyor, güller. Yine bile var hala.
Geldik. Ama Sefa ile babası nerede bilmiyorum. Buradan görebilir miyiz? Yok. Bir fikrim yok. Ben gireceğim. Girsem mi acaba? Yani şuradaki kalabalık bizim grup olsa gerek. Ellerinde tabureler falan var çünkü. Katlanır tabureler. Herhalde öyleler. Ellerinde çizim defterleri. Evet. Burası. Aynen. Bayağı çizim yapan var. Çok iyi. Çok iyi çizimler. Ama herkes 2.30'da geldi. Ben 4'te. Çok iyi.
Moi, le mien, c'est
Ben burada keyfime bakıyorum. <laughs> Orada Sefa'yı havuza düşürmemek için babası uğraşıyor. Sefa! <laughs> Acaba peki ben manolya çekirdeği bulup almış mıyımdır onları yerden? <laughs> Belki çimlendirebilirim.
C'est par là, à gauche.
Sefa'ya balık havuzunu gösterelim. Ve gül bahçelerini görelim. Bu parkı çok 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 seviyorum. Çok güzel bir park. Normalde burada bol bol güller oluyor yazın. Şimdi bile yine iyi var. Gel oradan geçebiliriz anneciğim.
Sur le chemin.
Gel. Bak güllere bak. Çok güzel çiçekler var. Bak Prenses Claire de Belgique rozuymuş bu gülü. Ay çok güzel kokuyor. Koklayacaksın mı? Gel. Kokladın mı? Ay harika kokuyor. Jean-Pierre Pernaut. Gel başkalarını koklayabiliriz gel. Kopartma, kokla sadece. Kokla.
Bunu.
Gül, kopartma anneciğim. Küçük Prens'in gülü bile vardı burada. Hatırlıyor musun? Muzlara bakın. <laughs> Minik minik muzlar. Bu muz ağacı anneciğim, biliyor musun? Üstünde küçük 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 muzlar var. <laughs> Kokuyor mu? Hadi gel balıklara bakalım. Bak balık var orada, bak bak bak. Bak orada var. Dönelim mi orada? Belki başka balık vardır. Gel. Aa bak küçük küçük balıklar var burada, gel. Gel buraya gel. Bak Sefa. Bak. No cips.
Il y en a deux couleurs.
Kocaman cipsi bir aldı.
Tu as vu sa taille, je pense que ça lui pas si mal.
Şunlardan.
Ah oui, c'est des chips, c'est ça.
Bak sana geliyor bak.
Ouais, il fait ta taille le poisson, c'est pas.
Bizim de çayımız var.
Ouais, il faut se tenir, mais au moins avec une main.
Her ne kadar kalabalık da olsa böyle güneşin şu yapraklara vuruşundaki renginde bile huzur buluyorsunuz. Çok güzel.
Ne yaptın?
Şato mu yapıyorsun?
Ah, j'ai besoin de sable.
Adam ben bunu. Adam.
Nasıl alacaksın? O zaman ellerini öyle tut, baban senin eline yapsın.
Hein?
Eline yap.
Un château?
Evet.
Ça marche pas, ce genre de truc.
Essay.
Yapıştım. Bir şey yapıştım.
Oraya mı eline mi yapsın? Eline almak ister misin? Ellerini böyle düz tut.
Je sais pas où t'as vu que ça marchait, Anastasia.
Oo! <laughs>
Après, la police, elle va venir nous arrêter, là. Elle va dire, vous êtes pas partis alors qu'on ferme le parc. Hein?
Evet, parkı kapatıyorlarmış anneciğim. Yani park kapanıyormuş diye bir yalan uydurma var ya, gerçekten burada bu park kapanıyor. Herkes gidiyor. <laughs>
Peut-être qu'il sera encore là, la prochaine fois qu'on viendra. <laughs> Non, c'est pas un ours, c'est une petite fille.
Eve dönüş vakti. Saat 6:30.
C'est vrai qu'elle ressemble à un nounours, c'est mignon comme un nounours.
<laughs>
Il ou elle, je sais pas.
Şu çocuğu gördü. Bu ayıcık bu diyor. <laughs>